Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün e, biliyorsunuz ki üzüm kesme vakti geldi, yaklaştı. Onun için e, bugün ne yapıyoruz? Bugün üzümlerimizi sermemiz için şöyle boş bir araziye göstereyim. Boş bir araziye e, düzleştirmeye çalışıyoruz. Şu otları falan göstereyim. Otları falan sıyırgayla sıyırıyoruz. Geçen sene farklı bir yere sermiştik. Bu sene de buraya serelim dedik. Arazi göstereyim. Arkada, arkada sıyırga var. Bu da toprak bütünlüğü var. Gel git gel git şu otlar yatacak. Biz de şu dikenleri falan almamız gerekiyor. Görüyorsunuz burada toprak yığını var. Göstereyim falan. Eritmemiz gerekiyor. Traktörümüz iki bin bir model masseyferguson iki yüz kırk S. Bilgisini vereyim buradan. Oldukça tozlu bir iş. Havaların da kurak gitmesiyle beraber burası da kupkuru. Göstereyim. Şu toprak yığını var. Bunu eritmeye çalışıyoruz. Arazi otlu. Böyle dikenli. Aynı yerde gelip giderek, çünkü tek seferde olmuyor. Şu otlar falan kalıyor hep. Bunları arkadaki sıyırgayla birlikte eritiyoruz.
Toprak kurak, top, toprak kurak olduğu için oldukça da toz da çıkıyor. İşte bakalım. Görüyorsunuz toprak yığının orada. Böyle her geçtiğimizde o eriyecek. Toprak yığını. Bu arada üzümün fiyatı da dokuz numara Sultaniye çekirdek üzümün fiyatı da yirmi yedi T L oldu. Cumhurbaşkanımız açıklamasını yaptı. Manisa'ya gelip fiyatını da duyurmuş oldu. Tozlar da buraya geliyor. Şimdi videoyu burada durdurayım. Daha biterken bitmiş halini sizlerle paylaşacağım.